Hepinize selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinize mutlu yıllar diliyorum. Umarım iki bin yirmi beş hepimiz için çok güzel geçer. Hepimize bol kazançlar getirir ve hayallerimize bizi kavuşturur diyorum ve videoya başlıyorum. Bugünkü videomuzun konusunda arkadaşlar bugün iki tane coin var. Ee, ikisinden de çok yüksek X'ler bekliyorum. Neden? Nedenleriyle birlikte açıklayacağım birazdan. Bunlar meme tokenlar, risklidir. Yatırım tavsiyesi değildir. Fakat daha önce çok güzel kazandırdılar ve yine zamanın geldiğini ve güzel kazandıracaklarını düşünüyorum. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar öncelikle bu arada ben böyle projeleri Telegram'dan da paylaşıyorum. Twitter'dan paylaşmak yerine Telegram'dan paylaşıyorum. Bir sonraki videoda açıklamalara Telegram linkini bırakacağım. Telegram linkine tıklayıp gruba siz de dahil olabilirsiniz. Hepinizi şimdiden bekliyorum. Orada görüşmek üzere. Mutlaka gelin. Orada e, güzel canlı yayınlar yapıyoruz. E, güzel coinler de veriyorum. Fazla kişi de yok. Az kişiyiz. Az ve güzel bir grubumuz var. O yüzden elinizi çabuk tutmanız gerekiyor. Sınırlı sayıda insan alıyorum. Bir sonraki videoda bildirimleri açmayı unutmayın o yüzden. Şimdi arkadaşlar birinci coin'imiz hangisi? Birinci coin'imiz Doge ama normal bildiğimiz Doge değil. E, Department of Go Efficiency var ya, işte bu Elon Musk'ın sürekli tweet attığı, sürekli paylaştığı şey. Arkadaşlar e, ben bu videoyu çekmeye hazırlandığımda elli idi burası. elli centte altmış cent'e kadar yükseldi. Ama yapacak bir şey yok. Ben bunu Telegram'dan yazdım arkadaşlar. Bakın Telegram'dan zaten şu şekilde yazdım. beş milyon market cap'i vardı. Dediğim gibi Telegram o yüzden daha hızlı olduğu için oraya girmenizi tavsiye ederim. Telegram'da yazdığımda beş milyondu. Şu an market cap'i altı milyona yaklaştı. Peki neden bu arkadaşlar? Neden bu coin'den ümitliyim? Ben bu coin arkadaşlar yine daha önceki işlemimde Telegram'dan şuralardan yirmi iki sent civarından almıştım, tamam mı? yirmi iki sentten aldım. Ve bir gün sonra on dolara yürüdü arkadaşlar. on dolara çıktı bak, yirmi iki sentten on dolara elli x yaptı. Bir günde falan yaptı bunu. O da neden? Elon Musk tweet falan attı bunlarla ilgili. Ya direkt bunlarla ilgili değil ama o Doge yazısını paylaştı işte, noktalı Doge var ya, D nokta O nokta G nokta E. O zaman on, elli x yaptı arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi yirmi Ocak'ta ne oluyor? Trump koltuğa geçiyor değil mi? yirmi Ocak'ta Trump tekrar oturuyor koltuğa ve Elon Musk'ın ve Trump'ın etkisi e, kriptoya artacaktır diye düşünüyorum. Bu anlamda da o Doge paylaşımı Elon'dan sürekli gelecektir diye düşünüyorum. Ve proje bugüne kadar da gerçekten hiçbir e, sıkıntı yaşamadı. Düşüş harici. Bu düşüş de oluyor arkadaşlar. Her projede oluyor bunlar. Şu an bence bu tik tak saatli bomba gibi hissediyorum arkadaşlar. Bu yakında patlayabilir yukarı doğru. Twitter adresi de bu. Aynı zamanda bu projenin arkadaşlar bir de şey var. Ethereum ağındaki var. Ama ben Solana ağındakini aldım ve onu tercih ediyorum. Ethereum ağındakinin market cap'i daha yüksek. Bunun market cap'i sadece beş altı milyon dolar civarlarında. O yüzden daha hızlı harekete gebe diye düşünüyorum. Dolayısıyla Doge on Solana'yı aldım.
Ben bu coin'in contract adresini de aşağı bırakacağım. Bu arada nasıl almak, almayı bilmiyorsanız, bunlar nasıl alınıyor falan diye soruyorsanız onlarla ilgili de ekstra video çekerim. Yorumlarda belirtin lütfen. Hani ben bunları alamıyorum falan tarzında yorumlar yazarsanız e, ben ona göre bir video çekerim arkadaşlar. E, Dex Screener chart'ı da böyle arkadaşlar. Doge'nin dediğim gibi şuralardan aldık biz yirmi iki sent civarlarından. Buralardan e, on dolara kadar yükseldi arkadaşlar. Ve bayağı da satış şansı verdi yani on dolar civarlarında. O yüzden bu coin e, hem sevdiğim bir coin zaten, daha önce çok kazandım. Hem de şu grafiğe baktığım zaman ve yirmi Ocak aklıma geldiği zaman ben burada güzel bir patlama görüyorum. Bilmiyorum siz görüyor musunuz? Dediğim gibi contract adresini yazacağım aşağıya. İsteyen bunu değerlendirebilir. İkinci ise arkadaşlar Obi Peanut Kenobi. Tamam mı? Şimdi bu da bizim bildiğimiz Peanut var ya arkadaşlar. Bak Peanut neydi? Elon Musk bunu seçimde kullandı değil mi? Uyutulan bir sincap için bayağı bir e, sükse yaptı ve Peanut da yedi yüz milyon market cap'i, hatta A T H'ında iki buçuk milyar market cap'e kadar yükseldi. Peki bu Obi Peanut Kenobi de bunun hani Baby Peanut gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. E, bu da üç milyon market cap'i var. Eğer ki yüksek parayla girecekseniz Peanut'a girilebilir yetmiş centten. Ama daha düşük paralarla girip daha yüksek X bekliyorsanız Obi Peanut Kenobi de alınabilir diye düşünüyorum. Aynı zamanda şunun da grafiğine bakın. Neye benziyor? E, Doge on Solana'daki biraz önce gösterdiğim e, grafiğe benziyor. Şimdi bu Obi Peanut Kenobi'yi ben araştırırken takibi makibi aldım. Bana birisi D M attı ve dedi ki bak ne dediğini size söylüyorum arkadaşlar. Zaten bu beni heyecanlandırdı. O yüzden video çekmek istedim direkt. Ee, Dünya Sincap Günü ne zaman dedim ChatGPT'ye, bak ne cevap verdi. yirmi bir Ocak tarihinde Dünya Sincap Günü'ymüş ve dolayısıyla Elon Musk e, yirmi Ocak'ta başa gelecekler. yirmi bir Ocak'ta Dünya Sincap Günü Peanut paylaşımı kesinlikle gelecektir diye düşünüyorum. Peanut paylaşımı geldiği zaman da e, Peanut, ayrıca Obi Peanut Kenobi bunlar yükselişe geçecektir. Ve üç milyon market cap gerçekten böyle e, kırk milyonlardan düşmüş. on x yirmi x civarı bir potansiyel var burada, patlamaya hazır bir coin bu da. Ama meme token olduğu için bunlar riskli tercihler arkadaşlar. O yüzden e, riskinizi lütfen genelde böyle coinlerde iki x ana paranızı almaya bakın. Ama bu ikisinden arkadaşlar ben gerçekten güzel yakın zamanda bir hareket bekliyorum. Aylarca Edu'yu bekliyoruz. Space I D bekliyoruz. Onu bekliyoruz. Onu Optimism bekliyoruz. Injective bekliyoruz. Ama böyle coinler de acayip fırsatlar yaratıyor bize. O yüzden bir yandan da böyle coinlerden almak lazım diye düşünüyorum. Sepetin çeşitliliği açısından. Arkadaşlar bu iki coin gerçekten yirmi Ocak'a kadar beklememiz lazım bunları. yirmi Ocak'tan sonra Trump'la Elon Musk başa geldiği zaman Ve bunlarla ilgili konuştukları zaman bu projelerin uçacağını düşünüyorum. Ayrıca Peanut balinası da Obi Peanut Kenobi topluyor. Peanut ve Fred balinası da. Çünkü ben Peanut'ı bu Obi Peanut'ı araştırırken Obi Peanut'ın topluluk e, lideri bana D M attı Twitter'dan. E, bayağı güzel bilgiler verdi. O bilgilerin içinde de şu var. Fred, Peanut gibi coinlere büyük yatırım yapan bir balina e, geliyor. Obi Peanut Kenobi de alıyor. Hatta bayağı bir yüklü miktarda alıyor. Ve o cüzdanı takip ediyorlar. O cüzdan da şeye kadar uzuyor. Solana'nın kurumsal bir cüzdan olduğunu düşünüyorlar. Çünkü bir on milyon dolar değerinde bir Solana var. Ve daha öncelere, geçmişlere kadar araştırdıklarında Coinbase'de bir bağlantısı olduğunu falan görüyorlar. Öyle bir cüzdandan bahsediyorlar. O cüzdanı Twitter'da birazcık arayıp zaten bulabilirsiniz. O cüzdana baktığınız zaman Obi Peanut Kenobi topluyor. Bu da bizim için güzel bir metrik arkadaşlar. Çünkü meme tokenlara zaten bakacak çok fazla da bir şey yok yani. Hype'a bakıyoruz tamamen. E, bu da hype yaratacaktır diye düşünüyorum. Yani kısacası e, Doge on Sol, tamam mı? Bak karıştırmayın. Büyük Doge'den bahsetmiyorum. Doge on Sol'den bahsediyorum. beş nokta yedi milyon market cap'i var. elli sekiz cent. Sabah ben Telegram'da yazdım. elli cent'te video çekene kadar elli sekiz cent'e yükseldi. Bunu yapacak bir şey yok. Ama bizim buradan beklentimiz zaten daha yüksek olduğu için herhangi bir sıkıntı da görmüyorum. İkincisi de Obi Peanut Kenobi arkadaşlar. Bu da üç milyon market cap ile bence güzel kazandırır. yirmi Ocak'a kadar bunlara şans vermek lazım. yirmi Ocak'tan sonra yirmi bir Ocak Dünya Sincaplar Günü. Güzel birkaç tweet gelirse buradan on x yakalayabiliriz ve güzel para kazanmış oluruz arkadaşlar. Yakında bundan bir sonraki videoda A I agentlarla ilgili video çekmek istiyorum. Şu an A I agent hype'ı var, inanılmaz yükseliyorlar. Ben birkaç gündür araştırıyorum. Güzel coinler buldum, güzel projeler buldum. Onları da sizle paylaşacağım. Bir sonraki videoda mutlaka izleyin, kaçırmayın derim. Siz ne düşünüyorsunuz bu iki coin hakkında? Aşağı yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Bütün yorumları tek tek okuyorum. Bu arada kanala abone değilsen, e, abone olmayı da unutmazsan çok sevinirim. Dediğim gibi buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.